19 Ağustos 1914'te Sofya'da çıkan Hoydan Ermeni gazetesindeki şu manşet her şeyin özetidir. Bu manşet diyordu ki, dünya Türk denen musibetten kurtulmalıdır. Her şeyin özü ve özeti bu cinnet ve cinayet halinde temerküz etmiştir. Biz de diyoruz ki, dünyadan Türk'ü çekip çıkarın, geriye yalnızca boş bir küre, boşuna dönen bir gezegen kalacaktır. Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanması ve paylaşılması için sömürgeci güçler 1913-1917 arasında 5 gizli anlaşma yapmışlardı. Hasta adamın başına 7 düvel üşüşmüştü. Çok şükür hasta adam dediklerinin korku tanımayan ahvadı artık zulme ve zulmete kök söktürmekte, dünyaya Türk milletinin varlığını gururla tebliğ etmektedir. Unutmayalım ki hem imparatorluğumuza hem de cumhuriyetimize keyfi dayatmaların son siperi, son kalesi, son direnci çok sağlam ve ahlaklı bir belge olan Misak-ı Milli'dir. Misak-ı Milli'yi kabul eden Meclis-i Mebusan'dır. Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı İmparatorluğu'nun varisi ve devamıdır. Bir plan mucibince Cumhuriyetle Osmanlı arasına mayın döşeyenler, Mustafa Kemal'le 2. Abdülhamit arasında nifak ve düşmanlık üretenler, devşirilmiş Haçlı tortuları ve torunlarıdır. Türkiye Cumhuriyeti ne kadar bizimse Osmanlı İmparatorluğu da o kadar bizimdir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne kadar milli ve tarihi bir kahramansa Osmanlı İmparatorluğu'nun tüm padişahları da o kadar milli ve kahramandır. Gelecek ülkülerinde kenetlenmek, milli birlik ve dayanışma ruhunu canlı tutmak, bugünkü sorunları aşmak, tarih ve coğrafyamızla barışmanın yegane ön şartıdır. Fesle kalpak ihtilafı yok hükmündedir. Bizim dileğimiz tarihçilerimizin konunun üzerine dikkatle eğilmeleri, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ikinci döneminde amaçladığımız her alandaki uzlaşma arzusuyla birlikte tarihimizle her yönüyle barışma, buluşma ve kucaklaşma ikliminin gecikmeksizin tezahür etmesidir.